Nazım'ın e, bugün pazar, bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra saygıyla toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne hürriyet ne karım, toprak, güneş ve ben bahtiyarım. Nazım. Şimdi e,
Yazarların, şairlerin küçük çadırı artık. Küçük çadırı burası. Gece mi kondu, gündüz kondu bilemiyorum ama kondurmuş arkadaşlar şiiri gibi buraya. Bir de bunu muhafaza etmeye çalışıyoruz. Az önce bazı dizeler yazdılar. Dün de yazmışlar. Hurdacı çocuklar toplamış onları. <laughs> Bugün Nazım'dan yazıldı. Nazım hiçbir yere sığmaz zaten. Biz de sokaklara şiiri sığdırmaya çalışıyoruz. Şiir her zaman insanın olduğu yerdedir. Dostluktur, barıştır, kardeşliktir, karşıtlıktır, yeniliktir. Şiir kısaca insandır. Evet, ben de size Çıngı diye bir şiirimi okumak istiyorum. Yüreklendirici bir şiir olması dileğiyle. Ucuca çıngılarını seviyorum senin. Küllerimi arart- ayartıyor yeşerttiğin kor. Derken bir sıcaklık keyfi çıtırında. Memelerin pörsüyünceye kadar emzirdiğin delişmen şarkıların dünyayı dolaşıyor. Alkımından soruyorsun alı moru. Koluna giriyorsun her bozgunun. Mağrur askerler besliyor elinin hamuru. Çarkları kırılmışın ağır yolcunun. Erimi dirimi senden soruluyor. Eşkin atlarını özlüyorum, toz bulutunu. Gecede çift yürek kükreyerek. Haklısın, hiçbir yere yetişilmiyor. Haklısın, her şey yarım ve ürkek. Hele aşklar yarımsa hayat çekilmiyor. Harflerini sayıyorsun en küçük darbede. Hangi sözcüğü yoklasan kan revan. Rüzgarın vurulmuş anlı kabağından. Her gün bir güvercin ölüsü eşiğinde. Sürgüt susuluyor, umursanmıyor. Ah, bu telaş böcekleri bizi öldürecek. Dişleri keskin canavar boşluk. İnandıracak herkesi tuzun koktuğuna. Düş pazarları kuruyorsun yok pahasına. Engellerin tırnaklarını yiyor. Ucuca çıngılarını seviyorum senin. Küllerimi ayartıyor yeşerttiğin kor. Yıldızlar serpiştiriyorsun ıssız göğüne. Gün be gün fenerinden umut kesilmişin. Öpe, kok, öpe kokluya miladını parlatıyor. Bu olaylar güzel bir milat başlattı herkes için. Herkes için. Devam etsin dileğiyle.
Da şöyle sesleniyor.
Sağ ol.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz. Açtık mıydı hele bir son vitesi? Adedi devir motorun sesi. Uy çocuklar, kim bilir ne harikuladedir yüz altmış kilometre giderken öpüşmesi. Hani şimdi bize cumaları, pazarları, çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar yetmiş yedi katlı yekpare camdan mağazalardır. Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı kitap. Zindan, kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik, kan. Hani şimdi soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir. Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar, güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar, ışıklı maviliklere süreceğiz. Gül kokuyorsun, bir de amansız, acımasız kokuyorsun. Gittikçe daha keskin kokuyorsun, daha yoğun. Dayanılmaz bir şey oluyorsun. Biliyorsun, hırçın hırçın, pembe pembe, öfkeli öfkeli gül, gül kokuyorsun nefes nefese. Gül kokuyorsun, amansız kokuyorsun ve acı ve yiğit ve nasıl gerekiyorsa öyle. Sen koktukça düşümde görüyorum onu. Düşümde, yani her yerde, yüzü sararmış, titriyor dudakları, şakakları ter içinde. Tam alnının altında masmavi iki ateş, iki su, iki deniz bazen. Bazen iki damla yaz yağmuru, mermerini emerek dağlarının şiirler söylüyor gene. Ölümünden bu yana yazdığı şiirler, kızaraktan bir takım şiirlere. Büyük sular büyük gemileri sever çünkü. Ve odur ki büyüklük, şiir insanın içinden dopdolu bir hayat gibi geçerse, o zaman ölünce de şiirler yazar insan. Ölünce de yazdıklarını okutur elbet. Ve senin böyle amansız gül koktuğun gibi yaşamanın her bir yerinde gül kokuyorsun, amansız kokuyorsun. Bu koku dünyayı tutacak neredeyse. Gül, gül diye bağıracak çocuklar bütün. Herkes hep bir ağızdan gül, Ve her şeyin üstüne bir gül işlenecek. Saçların, alınların, göğüslerin üstüne, yüreklerin üstüne, bembeyaz kemiklerin, mezarsız ölülerin üstüne, kurumuş gözyaşlarının, titreyen kirpiklerin üstüne, kenetlenmiş çenelerin, ağarmış dudakların, unutulmuş çığlıkların üstüne, kederlerin, yasların, sevişlerin ve her şeyin üstüne bir gül işlenecek. Bir rüzgar, bir fırtına gibi esecek gül. Yıllarda, yıllarca esecek belki. Ve ansızın dünyamızı göreceğiz bir sabah. Göreceğiz ki biz dünyamızı gerçekten görmemişiz daha. Geceyi, gündüzü, yıldızları görmemişiz hiç. Tanışmaya komamışlar bizi güzelim dünyamızda. Öyleyse dostlar, bırakın bu yalnızlıkları, bu umutsuzluk, bu umutsuzlukları bırakın kardeşler. Göreceksiniz nasıl güller, güller, güller dolusu, nasıl gül kokacağız birlikte. Amansız, acımasız kokacağız, dayanılmaz kokacağız, nefes nefese.
İstanbul merkez olmak üzere sadece merkezi oraya kaydırmayalım. Ankara, Antakya, özellikle Reyhanlı'daki olaylar, e, Aydın minimal düzeyde olsa da yani e, çeşitli bölgelerde direnişe devam eden e, arkadaşlar için okuyalım. Orta ikiden ayrılan çocuklar için şiirler. Sivil ölümden konuşuyoruz dağılan neftilikler. Arkadaşlar Makedonyalı. Usta marangozlar. Kapaklanır bir adam daha kaçıncı aktığımızı görünce, ters çevrilmiş kente karşı işte onun denizlerine, delikanlı kotaklarımızı çıkarmış ve ırmaktır. Erkek ölümden konuşuyoruz yine ormanlardan. Dahi dikeni seven gülüne katlanır bir kadından. Haramiler ki kırkın üstünde artık sayıları. Bir küçük tabut tabakada gezdirirler ölüleri fakfon. Burunlarına çekmek üzere ince çağrışımlıdır. Ey orta ikiden ölerek ayrılan çocuklar, aslında başlayan, askerler tabiatta hala tramvaydan Sirkeci'de mi inerler? Süsüne kaçılmamış bir cenaze törenine gitmek için.
Ama hayatta bu da varmış, çok güzel. Nazım'dan yaşamaya dair. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücü yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede öylesine ki mesela kolların bağlı arkandan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin.
Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yaşamak yani ağır bastığından.
Dostum,
Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız.
kıyıya şeye doğru gel. Bu e, Alsancak iskelesine doğru gel.
Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var.
Gör. He?
Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz yine güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına.
Biraz bu tarafa gel. Şey var ya bizim e, Halkların Demokrasi platformu hemen bu tarafında. İskeleye doğru.
Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden.
Ha, ben seni göreceğim, ayaktayım.
Yahut sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için, diyelim ki cephedeyiz. Daha orada, ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da elliye yakın. Daha da on sekiz sene olsun açılmasına demir kapının. Yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla. Yani duvarın ardındaki dışarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım, hiç ölünmeyecekmiş gibi yaşanacak.
Neye benzettim? Nazım Hikmet Ran bu şiirini, Büyük İnsanlık adlı şiirini ben beş yaşındayken yazmış. Büyük insanlık gemi güvertede, gemide güvertede yolcu. Trende üçüncü mevki, şosede yayan büyük insanlık. Büyük insanlık sekizinde, sekizde işe gider, yirmisinde evlenir, kırkında ölür büyük insanlık. Ekmek büyük insanlıktan başka herkese yeter. Pirinç de öyle, şeker de öyle, kumaş da öyle, kitap da öyle. Büyük insanlıktan başka herkese yeter. Büyük insanlığın toprağında gölge yok. Sokağında fener, penceresinde cam. Ama umudu var büyük insanlığın. Umutsuz yaşanmıyor.
Onların önünde. Özgürlük, özgürlük kolay bir sözcükten gidemiyor öteye. Dünya mı bizim dünyamız, yaşam mı bizim yaşamımız diye haykırıyorlar. Gözyaşları diye bir şiirimi ezberimde olan. Baksam şu yarım aşkın çöle benzer kıyısından, görmem mi sanırsın senle geçen günleri oradan. Oradan görülen coşkun güneş halkım yine parlar, gönlümdeki son kıştan göğe gözyaşları damlar. Damlar ve alır bir akşama oradan yine bir tan. Birden yakınır sessizce zamansız bir kıştan. Kıştan yana suskun güzlere baksam yine aksam. Kevser şarabıyla kalbimi tekrar yare sunsam. Sunsam da alır oradan beni bir şefkate saklar. Saklar o şaraptan gönlümü taşkın suyu paklar. Paklarsa da sarsmaz aşkına gamdan ona yansam. Bir gün onu görsem, kendimi bilsem, ona dalsam.
Duvar lacivertliğini yitirmeden daha devler tutmuş başlarını. Yorgun gökyüzünü zulüm yakıyor. İlk Mayıs şafağında karanfil savunmasız akıyor. Dolmabahçe dolma kağıdı. Kol kola direniyor aydınlık bir sabah alacasında. Sevdalım kaldırım taşları, kışkırtmayın gönül yorgunu yüreğimi. Yoksul mahallelerinde kentin barikat, alev, gaz bombası, boyalı su, polis kurşunu, dal fidan gençler ve kaldırım taşları. Ah o kaldırım taşları! Kanatlı, yüzü peçeli, anarşist, kızıl baş kaldıran yosma kaldırım taşları. Varsılların tanrısı unutmuş yoksulları.
Arkasına sonsuz evrenin ya da Tanrı'nın karşısında ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Sevginiz yener her şeyi.
Cama çıkan kız çocuklarını vuruyorlar. Fabrikalarda insanlar ölüyor. Ve sevgili, şiire sürülen yüreğimin kavgası. İzmir'de saat kulesi aşka vururken kolumdaki saat gözlerinde duruyor.
Ben bunu da okudum, çok hoşuma gitti. Taşlama. Kürsüye çıkmana gerek yoktu. Ne olduysa senin yüzünden oldu. Berbat ettin oturumun sonunu. Ne bir şey diyen vardı sana, ne de bir soru soran oldu. Başkan diyeceklerdi partinin içinde. Bakan olamayacakken başbakan oldu.
Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim.
Karıma mektup. Bir tanem. Son mektubumda başım ağrıyor, yüreğim sızlıyor diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım, yaşarsın. Kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer yirminci asırda ölüm acısı. Ölü, bir iple sallanan bir ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgili, zavallı bir çingenenin kıllı, siyah bir örümceğe benzeyen eli, gecikecekse eğer ipi, geçirecekse eğer ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazıma.
Dağlarına bahar gelmiş memleketimin, dağlarına bahar gelmiş memleketimin, dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Haberin var mı taş duvar, demir kapı kör pencere, yastığımdan tam zincirim. Demir kapı kör pencere, yastığımdan zam zincirim. Uğruna ölümlere gidip geldim, uğruna ölümlere gidip geldim. Tarlamdaki masum resim, haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigara. Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigara. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin, dağlarına bahar gelmiş memleketimin, dağlarına bahar gelmiş memleketimin.
Haberin var mı?
Lorca, teslimiyet zırhı yok bu şehirlerin. Alacakaranlıkta, uykuda dirilmiştir sokaklar. Bir şişe üzerinde kaç elin yuvarlandığını sanma ki sayarım. Sayısı yok. İyi adamlar öldüğünde eşleri aldatıyor muydu? Lorca, elini yüzünü yıka. Dün de sana bulaşmış mıydı kanlı düğünden kalan şarapsı mutluluk? Aristokratik gözlerden süzülmüş iki siyahın yalın ayak kalışı mıydı metaforik sözler? Lorca, zencileri iyi bilirsin. Onlar da maviye aşıktır. İronik yasalarında taşlamışlar Tanrı'yı. Lorca, bugün gelme üzerime. Sevgilim beni terk etti. Üstelik Filistinli bir çocuktan mızıka dinlemekteyim. Teşekkürler.
Yıkalım bu köhne düzeni, biz başka alem isteriz. Bizi hiçe sayanlar bilsin, bundan sonra her şey biziz. Bu kavga en sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonale kurtulur insanlık.